Anlamda teste tabi tutuldu.
TenZ ne zaman BBL'e geliyor?
Navi iyi bir takım. Yani benim düşündüğümden çok
Abi TenZ'i
Zaman zaman.
daha iyi bir performans sergiliyor şu ana kadar.
almamız için
Ama yani Giants'a karşı göstermiş oldukları bu reaksiyon hiçbir şekilde yeterli değil.
komple bütün BBL influencerlarını satıp artı bir miktar para verip
Bunu ben biraz hani bireyselde kaybettiklerini düşünüyorum.
böyle bir deal yapmamız lazım herhalde.
Arch'ın iyi bir seri geçirmediği malum. Onun dışında yine rol oyuncularının işte Dings'ten, Duno'dan, işte bir
Şeye 1 milyon 250 bin doları transfer olmuştu aynen.
Evet.
Acend'teki Icebox mücadelesi kadar, Liquid
Oha.
Kanka 10 milyon.
mücadelesi kadar çok
10 milyon Türk lirasına adam transfer oluyor.
katkı alamıyorlar.
Oha.
Ve 17. round. Çok önemli bir round bu. Navi bunu kaybederse Giants muhtemelen 12'yi bulacak.
5v5 rounda başlıyoruz. Cloud'un tam üstüne doğru gitti bu Nate. İyi hasar geldi.
Alalım mı?
Can tazelenecek.
O zaman ben bir bar açıyorum chat. TenZ parası diye.
TenZ var.
Böyle bir onlar 10
Ya onun maaşı var abi.
İçerisinde kalabalık bir grup.
milyona gittiyse 15 milyona satarlar.
Şu anda Navi diğer tarafta sadece Dings'i bıraktılar.
15 maaş senelik de bir
Haritanın diğer bölgesinde.
5 milyon maaşı olsa 5 olmaz 8 milyon falan olur
Ne?
Ve Buster yetenekleriyle B'ye girmeye çalışırlarken çok ilginç bir duvar.
onun büyük ihtimal. Siz bize bir 30 milyon atın abi.
Duvarla birlikte
30 milyon lira toplayalım, TenZ'i getirelim size.
nasıl hamle yapacaklar anlayamadım. David P her şeyi biliyor zaten. Bütün takım her şeyi biliyor.
Ama bar dolunca kanal kapanıyor falan.
A bomboş. Buster A'ya yetişebilir bir ulti.
<laughs>
David P tarafından dışarıya atıldı ve hemen kırıldı bu ulti.
Bir daha yokum değil mi?
O yüzden takım arkadaşları da çok fazla rotasyon atmamaya karar verdi.
Evet, yani kontra oyun hala gelecekse bütün açılar kontrol edilmeli.
Baba yazıyor.
Yani Haven tarafının kontrolü yapabilir mi çok emin değilim.
Sen sus kanka.
Cloud buraya doğru ulti girecek ama kafayı çarptı.
Aa Cloud.
Cloud.
Lol.
Cloud'a bak.
Kafayı çarptı.
<laughs>
XT, XS,
Seni?
Nereye atacak bakalım ultiyi?
XI.
Rakibini tam olarak görebilmiş değil.
Tık.
Ay!
Tokas geliyor.
Nasıl fail? Nasıl fail?
Medo hala yaşamaya devam ediyor. Onu arıyorlar.
Yapma!
Medo!
Medo!
Bu kill'i çıkarsa belki de round bitebilirdi.
Nice.
Yani en azından
Övdük nazar değdi çocuğa ya.
Ya Medo gözün...
arkadaşlar daha iyi bir pozisyonda kalacaklardı.
Oy!
Medo'yu niye atmışlar?
Dings, Fitinho yakaladı. Envy'den gelen bir takas var açıkta bu arada.
Abi sende lan el.
Açıkta
<laughs>
Kuramadı hala.
11 saniye kurması lazım. Dash kullanabilir.
Watch this!
Geçmeye çalışıyor.
Ananı
O
Çocuk böyle alır bu arada ya.
sikeyim.
arkasına geçti oyuncunun ama Duno Klasik'le de olsa,
Aa. Ambi Ambi. Ambi.
Onu daha erken yapsaydı kurdurmazdı.
özür diliyorum. Envy Klasik'le de olsa
Evet ya.
Apo abi.
Onu smoke var mıydı?
rakibini yakalamayı başarıyor.
Görmedim.
Burayı görmedi elinde.
<coughs> Bir tane CT smoke.
Vallahi ben de bakmadım.
Yani Fitinho Raze oynayınca biraz değişik geldi açıkçası.
Site'a EQ. Site'ı vurup sonra CT'ye dönmece.
10'a 7 Navi tarafında oyun B tarafına kurgulandı. Ben açıkçası B gidildiği takdirde kazanılacağına pek ihtimal vermiyordum pozisyonlardan ötürü. Ama B split'i iyi yaptı Navi.
Abi her takipçi 15 lira atsa alıyoruz.
Ya base split'i yapmasının temel sebeplerinden biri şu. David B kill bulabilirken orada rotasyonda
Oğlum iyi lan.
İyi lan.
Woody Heaven tarafında
Oha lan harbiden. Hiç bu yönden düşünmemiştik bak.
Harbi amına koyayım.
yapmak yönünde. Ve Heaven altında da Medo. Aslında biraz uzun yaşayabilir, hatta Cloud'u
15 lira atar lan herkes.
Nasıl siktir lan?
TenZ için atarlar bu arada ya.
düşürebilirdi. Burada
Atılır oğlum.
Bireysel hamlelerde yine sorun yaşadığını görüyoruz her iki
Siktir.
Benden bir yüzlük işler ha.
takımın da.
Harbi mi diyorsun?
Aynen kanka, sen 3 kişi falan öde.
E tamam.
Ha.
Ben de bir hadi 45
Duvar kırılıyor.
Helal lan Ambi
ödeyeyim abi. 3 kişi de ben de.
Envy suyunu içti.
sana.
Abi.
Atışında isabeti buldu.
Semih senden de bir 1000 işler ha.
Bu round çok önemli ya.
Cloud.
Ne dedin sen?
Senden bir 1000 2000 işler.
Birkaç saniye sonra içeri girecek.
Ne 1000 2000 oğlum, 10.000 atar ya.
Burada ulti yok.
TenZ için.
Değil mi? Ama şöyle
Yani atmasa da
Kanka sen...
düşün mesela yayında
biz keseriz amına koyayım.
Cloud burada ilerlemeye devam ediyor.
şimdi BBL'e gelirse Semih onunla duoda atabilirsin
<laughs> Evet kanka.
Trap var.
kanka, anladın mı?
Oğlum ne izlenir biliyor
Yayında.
TenZ
Ananı
musun?
duosu.
satayım.
Aynen.
Kanka ben 20.000 attım.
TenZ Lego ölüm duo.
Ben 20.000 attım kanka.
Hele TenZ gelince sponsor da gelir bence.
Ha siktir.
Siktir.
Kanka ben...
BMW mi lan?
<laughs> Mercedes mi lan?
Araba olur. Araba gelir.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.